Arkadaşlar merhabalar. Bugün gerçekten metada inanılmaz etkili olan bu dev iskelet balıkçı kraliyet domuzu destesiyle oynuyoruz. Özellikle arkadaşlar zehir çok kullanıldığından dolayı yaşlı cadı, şok birliği ve uçan makine ile zehir ve alev topunu beyitliyorsunuz. Bununla birlikte dev iskelet tankımız, yüksek canlı kartlara karşı balıkçımız var ve oklar zaten bu metada okçulara karşı da özellikle olmazsa olmaz kartlarımızdan birisi zaten. Evet, bu desteğiyle maçlara geçeceğiz. Yani gerçekten bu metada efsane iş yapacak bir deste. Yani her şeyde e, bu arada evet, ilk, ilk maçımızdan satan bir rakip gelmesi de bayağı garip oldu yani. Bu büyük bir şans oldu. Neyse, desteği birazcık konuşacak olursak arkadaşlar, destede üç tane kart var. Hani zehre giden, e, bununla birlikte alev topuna da giden üç kart var. Bu yüzden beyit yapıyorsunuz. E, küçük birimli kartlara karşı hem okçular, şey daha doğrusu hem oklar hem hayalet hem de arkadaşlar e, işte yaşlı cadıyla etkili oluyorsunuz. Yani güzel kullanırsanız arkadaşlar, güzel beyit yaparsanız gerçekten neredeyse antisi olmayan bir deste bile denilebilir. Çok güzel iş yapıyor. Ve gördüğünüz üzere rakip direkt olarak maçı saldı. Yani bu destenin herhalde şansı da birazcık var. Evet. on dörde iki olduk. on dördüncü galibiyetten başlayalım o zaman biz de maçlara. Mili geldi. yedi yüz kırk birinciliği var. Evet. Bakalım Mili ne oynuyor? Evet. Güzel bir rakip geldi. Normalde yani böyle top bin oyuncuları hemen hemen on sekizden sonra falan gelmeye başlar. Şöyle bir balıkçıyla başladık. Evet. Şimdi birazcık düşünüyorum. Varili var. Ankası var. Elektro dev mi diye birazcık düşündüm ama değil. Kraliyet devi olabilir. Şimdi bakalım orada ne, neyi var o kartlarımıza karşı. Yani bu destede alev topu veya rakibin yıldırım olma ihtimali var ama şu an bir hata çıkalım ya. Birazcık güzel gidiyor. Ya şu hata ya en bozabilecek kart zaten atıcıydı. <laughs> Onu da rakip attı zaten. Evet. O atıcı aslında yaşasa bir ana kuleyi açabiliriz ama şu an açılabilir mi bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Şu şekildeydi sanırım. Şuradan çekersek. Şöyle bir vur bakalım atıcı. Buradan vurur musun? Bir, vur, bir tane it bizi. Çok güzel. Ana kulemizi açtık ama tabii dondurma hasarını da aldık. Yani bu arkadaş oduncu balon oynuyor diye düşünüyorum şu anda ama yani o destede keşişle atıcı aynı destede olmuyordu. O yönü birazcık şu an bana garip geldi.
Tamam. Ya orada keşiş bir uçan makineye etki ederdi. Onun dışında hiçbirine de etki etmez. Güzel. Rakibin iksiri gerçekten az arkadaşlar. Hemen bastırıyorum ben. Vursun orada. Çok güzel. Rakibi iyi yakaladık. Yani orada iksirinin az olduğunu zaten az çok görüyordum. Hafiften iksir hesaplamaları diyelim. Evet, işimize geldi bu arada. Ben bir teşekkürler demek istiyorum rakibe. Ana kuleye çekmesi iyi oldu. Zaten <laughs> alacaktık orayı. Güzel. Hemen şimdi hava kartlarımızı çıkarmanın vakti geldi arkadaşlar. Rakip balon dondurma yapma ihtimali var zaten. Uçan makineyi de atıyorum. Yani rakibi orada gözünü korkutuyoruz arkadaşlar. Bu gözünü korkutma taktiği yani çoğu zaman yapıyorum ben elimden geldiğince. Orada bakın iki tane hava kartımı atıyorum ki rakibin birazcık gözü korksun. Orada o balonu atamasın. Yani diyorum ki o balonu atacaksan hava kartlarım da varken iki defa düşün diyorum rakibe. Şimdi o elektro ejderi orada alırsak güzel olur aslında. Şöyle de atalım. Yani soldan mı gelir sağdan mı gelir bilemiyorum. Aynen soldan gelecek yani. Burası bin dört yüz iken burayı bırakmak istemeyecektir. Aynen. Gördüğünüz üzere savunmadayız arkadaşlar. Rakip çok hızlı oynadı. Evet, ilk maçımızdan da yani önceki maçı saymazsak tabi. İlk maçımızdan top bin yenerek başladık. Evet, orayı da alırdık zaten. Yani rakip e, o atakları yaptı ama savunması bu destenin çok güçlü ve bu yüzden çok temiz oldu bizim için. İlk galibiyetimizi aldık. Tabi arkadaşlar bu metada aslında kraliyet domuzları da biraz... Evet, bu arada ustalık ödülleri topla demiş. Uçan makinenin ustalık ödülünü de alalım. Bu hesabımda daha çok böyle kraliyet turnuvasında oynuyorum sadece. Peyn, yoğurt adammış bu. Evet, bu hesabımızda da üç yüz kırk üçüncülüğümüz var dünyada. Evet. Yoğurt adam da yani süt ve süt ürünleri olarak önem verdiğim bir hesap diyebilirim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Ahmet geldi. Ahmet. Indo. Evet, Endonezya'dan bir oyuncu. Endonezya arkadaşlar Türkiye'ye çok benzer bir ülke. Öncelikle Müslüman, dünyada en fazla Müslüman yaşayan ülke Endonezya. iki yüz milyonun üzerinde Müslüman yaşıyor Endonezya'da. Bununla birlikte bir ada ülkesi aslında. Bizim üç tarafımız, onların dört tarafı denizlerle çevrili. Yani Endonezya'da on binin üzerinde ada var diye biliyorum ki yüz binlerde de olabilir, tam hatırlamıyorum. Bir ada ülkesi ve çok deprem oluyor. Yani Endonezya şöyle, yani herhalde biz böyle Asya'da, Güney Asya'da bir ülke olsak herhalde Endonezya olabilirdik. Çünkü hem deprem ülkesi olmamız, hem denizler, hem Müslüman nüfus gerçekten çok benziyor yani. Evet, Endonezyalılar da bu arada görünüm olarak çekik gözlüler aslında. Yani bu yüzden bir Endonezyalıya da unutup Çinli falan <laughs> diyebilirsiniz ama bir bakar, bir bakmışsınız ki o adam Müslüman yani. Bir kraliyet domuzu deneyelim mi? Ya hata çıkalım.
Elektro ve oklar. Güzel. Orada elektroyu da neredeyse yedik sayılır. Bir hayalet. Şimdi orada çok iksir harcadı rakip. O yüzden hayaleti de bıraktım. Şu an hemen hemen eşitiz de diyebilirim. Vurur mu o oradan? Ah, vurmadı. Endonezya'da arkadaşlar depremler zaten konusu açılmışken Endonezya'da arkadaşlar iki bin dört yılındaydı sanırım bir deprem olmuştu. E, ben yani YouTube'dan önce harita işiyle de ilgileniyordum. Harita sayfam vardı. O yüzden yani böyle dünyayı çok inceliyordum ve Endonezya'da sekiz buçuk muydu? dokuz şiddetinde bir deprem olmuştu arkadaşlar. Ve o depremin artçıları yaklaşık iki bin dokuza kadar sürmüştü. Yani beş sene süren artçılar olmuştu. Tabii o deprem yani sekiz dokuz şiddetinde bir depremdi. Çok şiddetli bir depremdi arkadaşlar. Yani iki yüz elli bin civarında yaklaşık insan hayatını kaybetmişti. Tabii bir de e, ada ülkesi olduğu için tsunami durumlarını da belirtmek istiyorum. Evet, tabii rakip şu an tsunami'yi bizim ülkemiz, e, daha doğrusu pardon bizim kulemizde yapmadan e, hemen şöyle biz artık bir savunmaya çıkalım. Ok çarpma özellikle etkili arkadaşlar bize. Evet, ok çarpma ile her şeyimizi alıyor neredeyse. Böyle balık şey, e, madenciyi çekelim yani o madenciyle vurmanın peşinde rakip. Şimdi bir atağa çıkarız sanki. Orada balıkçı zaten e, yer kartlarına karşı etkili olabilir. Güzel. Uçan makine kuleye vuruyor bu arada. Harika. Çok güzel. Hemen şuradan bir uçan makine daha atıyorum. Bize dev iskelet lazım arkadaşlar. İşte bu anlarda dev iskelet iş görüyor. Yani destemiz güçlü ama böyle bazen rakip öyle bir atakla geliyor ki yani oraya dev iskelet gerekiyor diyoruz. Böyle Pekka gibi, dev iskelet gibi falan. Bu arada fark ettiniz mi? Yaşlı cadı hiç kullanamıyoruz. Çünkü ok çarpmaya, ok çarpmaya gidiyor muydu yaşlı cadı? Tam hatırlamıyorum ama. Şöyle benim acilen arkadaşlar dev iskelete ihtiyacım var. O elektro çok vuruyor arkadan. Yani bizim şu an dev iskelet de varken artık ata, atağa mı çıksam, savunmaya mı ge- geçsem bilmiyorum. Ve buradan balıkçıyı da atacağım. Özellikle Anka'da birazcık sıkıntı bizim için. Böyle hemen bir uçan makinede. Uçan makine havadan gerçekten çok etkili bizde. Yaşlı cadıyı burada atacağım. Kullanmıyoruz da zaten yaşlı cadıyı. Elimizde öyle. Hayır, vurma. Vurma. Evet. İyi oyundu diyelim. Yani arkadaşlar Ahmet dedik, Müslüman dedik, Endonezya'yı anlattık ama bizi yendi. Özellikle daha iyi oynayabilirdik. Ee, atağı belki birazcık hızlı yapmış olabiliriz ama ok çarpma bizi bayağı bir zorladı. Neyse, telafi ederiz. Bol şans diyelim.
Şöyle bir hayaletle başlayalım. Birazcık daha önceki maçta odaklanabilirdik. Tamam, dev iskeleti atalım. Özellikle arkadaşlar e, şok birliğinin olması güçlü madenciye karşı da etkili ve bu metada güçlü madenci çok kullanılan bir kart. Yani o yüzden güçlü madenciye karşı da şok birliğinin etkili olduğunu söylememiz lazım. Ama mesela yaşlı cadı mezarlık falan diyemiyoruz. Çünkü mezarlık özellikle zehrin çok popüler olmasıyla bu metada e, bayağı azaldı yani. Bu yüzden yaşlı cadının önemi de hafiften azaldı. Güzel. Dev iskelet bu arada gidiyor derken son anda döndü ama sorun değil. Bu arada patlar mı kulede diyeceğim. Patlamaz. Şöyle biz bir uçan makine atalım. Yine de fena vurmadık bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar. Ve hafiften iksiri de rakibin düşük yani. Bizim bir avantajımız var. Bakın orada e, güçlü madenciyi orada atışından gördüm yani. Birazcık böyle zorlandığından eminim rakibin. Şimdi bu rakipte ne var? Yani büyü olarak acaba ne var? Onu alırsan orada iyi olur yaşlıca da. Onu da bir al yani. O güçlü madenciyi bile alamadı orada. Bir domuz bir domuzdur yani. Gitsin vursun bir tane bile olsa güzel. O bir vuruş belki bize maçı kazandıracak olan vuruş. Hemen şöyle dev iskeleti atalım. Rakibin bu arada büyüsü ne merak ediyorum. Yani oynamıyor da. Zehir mi, alev topu mu, deprem mi? Hala belli değil. Tamam, orada e, güçlü madenciyi aldık. Silahşörü de bayağı indiririz. Hemen şöyle hayaleti atıyorum. Orada onu indirelim. O birazcık vuracak. Şöyle bir ok atacağım ben. Elimde dönsün. O hayalet de vurur bir tane belki. Son anda. Evet, ben bile vuracak sandım yani. O yüzden <laughs> orada ben de atabilirdim yani o tomruğu. Hemen balıkçıyla bir başlayalım. Dev iskeleti atacağım önüne. Hala büyüsünü çıkarmış değil. Yani zor anları da mı bekliyor falan diye düşünüyorum ama sonunda çıkardı yani. Hemen şimdi sen orada o büyüyü çıkarmışken çarpalım orada onu. Çok iyi. Bombasını patlatabilir. Hemen şu an mükemmel bir atakta yakaladık rakibi. Özellikle ortadan da hayaletle gidiyorum havana karşı arkadaşlar. Şöyle güzel bir oklar. Yani bu maç arkadaşlar bize kazandıran kesinlikle şok birliği oldu. Orada güçlü madenciyi aldık ve şöyle de bir durum var arkadaşlar. Özellikle çarpıldığı zaman şampiyon kartları özelliğini basmak o kadar kolay olmuyor. Mesela her şok birliği orada çarptığı anda e, anlık olarak fark ettiyseniz, şampiyon kullandıysanız belki fark edebilirsiniz. Anlık olarak duruyor arkadaşlar. O yüzden orada şok birliklerinin e, bir düzen içinde vurması üçünün birlikte orada güçlü madenciye o özelliği de bastırmadık. O özelliği bastırmayınca da zaten e, bombasını da patlatamadı ve sonuç olarak galibiyet bizim oldu.
Evet, bol şans diyelim. Yanlış hatırlamıyorsam dört yüzüncülüğü vardı arkadaşımızın. Evet, şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü orada belki bir madenci falan atmak isteyebilir. Aynen, bir şey gelecekti yani. Orada bir yaşlıca diye bir şey gelecekti. Geldi de. Alev topu varmış. Alev topunu da çıkardı ama bizim elimize şu an şok birliği gelse çok çok daha iyi olurdu. Bu biraz iyi olmadı. Neyse. Elimizde oklar var en azından. Şöyle balıkçıyı da atalım. Şimdi bakalım orada gelecek mi? Hemen şöyle okları buradan basalım o zaman. Havanı da attı ama yani biraz vurabilir. Sorun değil. Uçan makine görür mü onu? Tamam. Şimdi sen orada öyleyken şöyle bir atsak. Bir de hayaletle gidelim. Bir deneyelim şansımızı. Rakibin küçük birimleri olmasından dolayı arkadaşlar yaşlı cadı bizim için çok önemli diyecektim. Çok iyi vuruyoruz bu arada. Çok güzel. Çok iyi vurduk. Şimdi bir atak deneyebilir bu arada. Alev topu da elinde şu an. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle yapacağım ama o şey çok vuracak ya. İskeletler bizi bitirdi. Evet, rakip de yani hemen hemen bize biraz olsun yakınlaştı yani hasarda. O iskelet kralı orada alsak iyi olur aslında. Bombasıyla falan. Hemen şöyle okları hiç düşünmeden basarım yani. O bir tane e, şok birliği dahi olsa o iskelet kralı alalım. Şimdi özelliği falan basar, hiç uğraşmayalım. Tamam. Hemen şöyle e, atıyorum arkadaşlar. Alev topu gelebilir. Gelmedi. Şimdi hayaletle hemen bir destekleyelim. Amacım bir bir yapmak. Yani bir bir yaparsam özellikle bu maçı bırakmam diye düşünüyorum. Çok güzel bu arada. Yani hayaletin görünmez olma özelliği ve böyle bazen rahat dokunamıyorsunuz hayalete. Çok iş yaptı. Hemen şöyle şok birliğini basalım. Şimdi orada o, ona ok basacağım arkadaşlar. Yani o bizim orada, o iskeletler bizim orada başımızı ağrıtabilir. Hemen dev iskeleti de basıyorum. Güzel. Buradan hayaleti de atalım. Yani arkadaşlar top beş yüz adam yendik. Yine ilk maçta e, top üç yüz mü top bin mi ne yenmiştik. Yani sağlam adamları yenip e, o arkadaşa, o dev çift prense yenilmek gerçekten üzdü beni. Yani birazcık böyle e, okyanusu geçip neydi o? Dereyi, okyanusu geçip derede boğuldum mu derlerdi. O tam unuttum şu an ama birazcık tabiri caizse ona benzedi. Evet, çok rahat bir galibiyet oldu bizim için arkadaşlar.
Ve galibiyetimizi de bu şekilde almış olduk. İyi oyundu diyelim. Evet, bugün kaç maç yaptık bu arada? Yani duruma göre belki bir maç daha da yapabilirim arkadaşlar. on yedi oldu. Yani bu arkadaşı yendik, bunu yendik ee, ve balonu da yendik sanırsam. Evet, yani bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Yani çok fazla da uzun olmasın. Genel olarak arkadaşlar gerçekten çok güzel bir deste olduğunu söyleyebilirim. Yani çok iş yapıyor. Belki biraz daha odaklansam tarih bilgileri, <laughs> coğrafya bilgilerinden o maçı da Dev Çift Prens'i de yenebilirdik. Genel olarak yani antisi olmayan bir deste bile diyebiliriz arkadaşlar. Yani antisi olmayan deste yoktur ama antisi çok az olan bir deste. Sağlam oynarsanız gerçekten galibiyeti size getiriyor. Kraliyet turnuvasında olur, büyük mücadelede olur, klasik mücadelede olur. Kesinlikle arkadaşlar tavsiye ediyorum. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.